Ni, san, kaisu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Hiç simülatör çekmediğimi fark etmişsinizdir. Birazcık simülatör çekeyim dedim. Hep Roblox'ta başka oyun olmaz yani. Biraz da simülatör çekelim arkadaşlar. Simülatör çekmek için Pet Simulator X diye bir oyun gördüm dün. Onu oynayacağım. Dün gece gördüm yani gece on ikide falan YouTube'a girmiştim, gördüm. Dedim ki yarın videosunu çekeyim. Zaten çekiyorum. Şu anda çekiyorum. Arkadaşlar şimdi birkaç pet, oyun bize otomatik iki tane pet vermiş. Bir tane iki güçlü var, bir tane de bir güçlü var. Arkadaşlar ikisini de gruba katıldığım için verdi. Yani oyunun grubunda oyunun grubunda olduğum için bana bunu verdiler. Burada altın pet yapılıyor. Altın pet yapılıyor şurada arkadaşlar. Oyunu biraz sonra anlatırım. Bakın mesela bir tane petimizi altın yapmak için iki yüz elli elmas istiyor. Şunu ikisi de fokuslandı. Yok yok, o size göre kötü. O size göre birazcık şey. altmış bu. Bunu alın bu. Bu daha iyi. Heh, birazcık yanında toplayayım. Arkadaşlar yanına gidiyorsunuz bunu toplamak için. Yeni pet için iki yüz elli elmas istiyor. altmış. Onu da kırın. Parçalayın onu da. Bir peti satarak şey yapabiliyormuşuz. Şunlardan elde edebiliyormuşuz şu parçalı. Arkadaşlar sonraki bölgeye geçmemiz gerekiyor bizim. O da gelsin. Şundan iyi bir bırakmışsınız para. Bundakini de iyi bir almışsınız. Heh, bu da altmış canlı. Heh. Alın. Tamam. Arkadaşlar şimdi yirmi beş elmasa bir tane petimi golden yapacağım. yirmi beş elmas istiyordu şey için. Bir güçlü golden, golden yapmak için. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir şey eklenmiş. Dark Matter pet yapabiliyoruz. Yo, iki yüz elli istiyormuş. Ben sana yirmi beş.
Bu ne? He, burada boostlar var. Tamam. Arkadaşlar pet grubu daha açacağız. Oho. Oyun bize gruba katıldığı için ödül vermiyor mu? Yok, takip etmeyeceğim. Aa, seviye ödülü. Bu ne? He, pet koleksiyonu. Ya öf, çok nubuz ya. Bir zaman inşallah geri pro oluruz arkadaşlar. Bir zaman inşallah pro oluruz. İkisi de, ikisi de gelsin. İkisi de rahat alır. Dört dört vuruyoruz vallahi. Heh. Şimdi şuna yardıma git. Hadi koş. beş yüz tane orb yok et. Koş koş. Bunun ismi orb mu? Arkadaşlar şunun ismi orbmuş. O bak şurada çok iyi şeyler var. Şunu alayım bir. Şurada çok büyük parçalar var. Noob'luğun noob'luğun yüzde üçündeyiz. Noob'u geçmeye başlıyoruz. Şunları alırsam kaç para gelir? Burada bayağı var vallahi. Alacağım. altı yüz, altı yüz elli sekiz oldu arkadaşlar. Paramız. Şimdi yumurta açacağım. Hmm. En iyisi yüzde üç oranlı bu. üç yüz. Ha, iki tane açabiliyorum bundan. Kedi çıkardım. Hadi şundan on dörtlük ya da üçlük. Ya yine aynı petler değil mi? İki tane de yeni pet çıkardık. En azından güçleri de iyi. Bundan sonra hepiniz birlik olup şuna saldıracaksınız. Hepsi saldırır. Arkadaşlar hepsi saldırırsa fena alırız yani.
Heh. Şunu da alalım. Heh, hızlı hızlı. He arkadaşlar beş yüz canlı beş yüz canlıları yok ediyormuş. He yirmi coin şeydi. He. Arkadaşlar iki tane yine şundan açabiliyorum. İki tane açalım. Köpek çıktı. Kedi çıktı yine. Bakalım köpeğin gücü üçmüş. Köpeği şu bunny yerine Heh, köpeği taktım. Arkadaşlar bir tane tavşanı çıkardım. Onun yerine köpek taktım. Köpek üç vuruyor çünkü. Köpek üç vuruyor. Köpek üç vuruyor sen. beş yüz doksan yedi. Bir gideyim. Sen de saldırın. Ya. Heh, saldırın siz. Arkadaşlar daha noob bölgedeyiz ya. Arkadaşlar üç tane daha açalım şundan. En iyisini çıkaralım. Şu üçünü çıkardım da yüzde on dört ve yüzde üçlüklerini çıkarmadım. Bunny. En iyisinden çık. Aa, beyaz bunny. Beyaz bunny de en iyi ikinciymiş. Üçüncüyü de açtım. Cat çıktı. on nokta dokuz K. Ready, ben fakirim. Ben fakirim. Ben fakirim.
Heh, o da hazır verdi. Benim tüm petlerim gitti. Bende bu üçü geldi. Yo, tüm petlerim gitmemiş. Şunu çıkar. Şu üçlüyü koy. Şu üçlüyü çıkar. Onun yerine dördü koy. Tamam. Domuzu da şu ikiyi çıkar. Onun yerine yediyi koy. Yedi. Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Dördü de saldırsın. Hıp hızlı alacağım şimdi. Hop aldım. Arkadaşlar beş yüz tane. Heh. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.